Şimdi videomuza başlıyoruz. Bunları göstereceğim. Her şeyi gösteriyorum kutumda. Bugünkü videomuzda bütün her şeyi göstereceğim. Bu bütün çiçekleri yazıyor. Başka. Bu da başka yazıyor. Burada çizen Zümra, resimleyen Zümra. Burada arkaya bak yazıyor. Benim güzel olmuş mu? Uzay bizi bekle. Bu böyle yağmur yağıyor. Bunda da Dad, Kids, Mom. Hani Türkçeleri baba, çocuk ve anne. Bu sadece ben çizmedim. Abim ve Mert, komşumuzun bebeği. Bakınız, fotokopi çıkarttık. Bu Eymen diye bir tane arkadaşımın. Bu da böyle. Arkasında böyle bir şey var. Böyle arkasında bir şey var mı? Yok. Böyle. Arkasında var. Bu var. Arkasında bir şey yok. Bu Leç. Abim yaptığı bir marka. Bu toplama ve çıkarma. 23 Nisan'ı seviyorum. Bak böyle bir şey. Kaşıyım şu ama. Bak bu öğretmenim yaptırdı. Çok seviyorum ona. Bak bunu elle yaptık. Fark ettiyseniz. Arkasında bir şey var da yanlış yapılmış. Şey bu elimin iziyle yaptık. Nasıl böyle Türkiye yaptık? Çünkü kağıt koyduk yani. Bak bu da böyle. Bak bu böyle. Şu ayıcık annem. Bu da bak nasıl abimin bebekliği. Bu bir tane not gibi bir şey işte. Not defteri gibi. Bu da toka. Tırtıl. Bir tane daha tırtıl. Bu gözlüğüm.
Yunus bu da böyle. Yunus çiziyor. Sadece şunları çıkartacağım. Çok çıkarmak istemiyorum. Bu. Bunu küçüklük fotoğrafı. Bir de bu. Bu ezilmiş bir palyaço. Kafası çıkmış. Bir de sevgi çiçeklerim. Üçüncüsü vardı. O da gitmiş bir yerlere. Ha, şurada. Bu da bu işte. Saati göstereyim. Bak bu da bu. Şimdilik her şeyi yerine koyuyoruz. Koyuyoruz hepsini. Her şeyi sizin için çıkarttım. Yani şimdilik birlikte de koyalım. Size göstermek istiyorum. Yüzümü görmek istiyorsanız yani görmüşsünüzdür yani. Sevgi çiçeğini de gösteriyorum ya. Ha, şöyle. Hemen de koydum. Ama öncelikle videoyu durdurmam gerek. Şimdilik videoda koymaya devam ediyoruz. Katladım, koydum. Ama çekemediğim için özür dilerim. Bir kez daha denediğimde öyle yaptığımda olamamıştı. Biz de bir daha yapmak zorunda kaldım sizin için. Görüşürüz. Sizin için bunu yaptığım için abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da like atmayı unutmayın. Ama severseniz. Yani hiçbir şeyi zorlamıyorum. Şurayı da yaptım. Görüşürüz bu videoda. Yüzüm burada.